Ve günün ilk mücadelesi minik misafirimizin vuruşuyla başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Evet, Afet Gücü ligimizin yeni takımlarından, isimlerini ezberlemekte zorluk çekebiliyoruz. Şahin vuramadı, Kubilay. Yüksel faul. Kubilay'dan vuruş, az farkla out. Kubilay Şahin'e takıldı. Çok riskli hareketler. Mali'ye gelmedi.
Abi top çok kötü duruyor.
Çok güzel çıktı. Defansa takıldı. Ayhan'ın müdahalesi. Şahin araya giremedi. Faul. Mali topun gerisinde. Paslaşarak kullandı Ayhan. Okan. Okan uzun oynadı. Kamil. Kamil'den önce defans. Ata indirdi. Kubilay. Yüksel geçemedi. Afet Gücü korneri kullandı. Ata. Olmadı. Out. Yüksel pasını verdi Kamil. Kamil'den bir ara pas Mali. Şahin. Defans girdi araya. Top Ata'ya gelmedi. Şahin kesti. Kamil'le oynadı. Kamil'den tekrar Şahin'e. Mali'ye gelmedi pas. Yüksel. Yüksel. Şahin. Kamil. Ayhan'dan önce araya giren oyuncu. Şut kaleci Erol. Atakan. Atakan'ın şutu Erol çok iyi çıkardı. Korner kullanıldı. Kimse yükselemedi. Hem faul. Kubilay. Kubilay'dan kötü bir vuruş geldi. Şahin direkten döndü. Kaleci müdahalesiyle top direkten döndü. Ata. Bir ver kaç. Ata uzun oynadı. Okan karşıladı. İki oyuncu da ayakta kaldı. Emre'nin pası Kubilay. Kubilay'dan Ata'ya. Ata'nın şutu kaleci Erol sektirdi. Ve topu oyun alanında tuttu. Ayhan. Ayhan'dan ters kanata Okan. Okan'dan Mali. Yüksel.
Ve pas denemesi Kubilay'a takıldı. Şahin müdahalesi. Kamil istediği gibi vuramayınca pozisyonu harcadı. Kamil topun gerisinde. Dörtlü bir baraj. Şahin'e çıkardı. Şahin'den dışarı. Ayhan. Kaleci çok iyi aldı. Atakan köşede topla buluşan isim. Atay'a verdi pasını. Ayhan. Maçta küçük çaplı bir gerilme çıktı. Vuruş. Okan'dan döndü. Okan tekrar karşıladı. Rakip kaleye kadar gitti. Kamil. Kamil'in şutu. Korner. Korner köşesine Kamil. Kamil yerden oynadı. Bari vuramadı. Kaleci eliyle hızlı oynadı. Ata. Yüksel. Kalecide kaldı top. Defansta çok büyük hatalar geliyor. Okan Yüksel'le oynadı. Yüksel'den başarısız bir deneme. Top Kubilay'a kadar geldi. Kubilay çok hızlı bir pas. Ata. Ata'nın vuruşu kötü bir vuruş. Out. Yüksel uzun oynadı. Aykut'tan sekti top Şahin. Şahin'in şutu. Kaleci çok güzel yaptı aldı. Orada bir pas hatası geldi. Bari. Çok güzel bir gol geldi. Hatayı çok iyi değerlendirdiler. Brezilya 1-0 öne geçiyor. Kubilay rakibine takıldı. Kamil. Kamil tekrar topla buluştu. Kamil'in şutu. Kamil köşeden golü yaptı. Çok güzel bıraktı köşeye Kamil. Takımın 2-0 öne geçiyor. Arka arkaya gelen iki gol. Brezilya 2, Afet Gücü 0, dakika 15. Out atışı kullanıldı Kubilay. Kubilay pas atacak arkadaşını aradı. Uzun oynama düşüncesinde. Uzun attığı top. Araya giren Yüksel. Atadan önce topa müdahale etti. Atayla karşı karşıya. Pasını geçiremedi. Top Ata'da kaldı. Atakan. Aykut'a ters tarafı güzel bir düşünce. Aykut topu önüne aldı. Pasını verdi tekrar Ata. Ata şut deneyecekti, olmadı. Ata topu köşeye kadar götürdü. Emre. Döndü Atakan. Kubilay. Ata. Ata şutunu kullandı. Oyuncusuna çarptı. Top kaleci Erol'da kaldı. Erol hızlı oynadı Okan. Okan rakibini karşısına aldı. Pas açacak arkadaşını arıyor. Yüksel'le oynadı. Yüksel'den bir uzun top. Aykut girdi araya. Emre. Emre Ata ile oynadı. Emre Okan'a çarpan top köşeye açıldı. Korner. Aykut. Aykut ters tarafı oynadı. Atakan. Atakan Emre'ye verdi. Ata. Emre'nin şutu. Takım adına golünü attı. Maçta durum 2-1, dakika 19. Topun gerisine Kamil ortasını açtı.
Furkan karşıladı. Okan. Kamil'in kaldırdığı top. Kubilay girdi araya. Kubilay'dan ikinci bir müdahale daha. Top Atay'a kadar geldi. Ayhan girdi araya. Ayhan kaldırdı top. Şahin kontrol etti. Olmadı. Kubilay. Top Emre'ye kadar geldi. Emre Yüksel'den sıyrılmak isterken Burak'a takıldı. Yüksel. Yüksel'den güzel hareketler. Yüksel topla ilerliyor. Yüksel topu geriye çekti. Burak, Kamil. Burak'la çok güzel paylaşmalar, paslaşmalar. Burak! Çok güzel bir gol hazırladılar. Burak köşeye çok iyi bıraktı. Dakika 21, maçta durum 3-1. Yüksel. Defansta kısa paslaşmalar. Okan ortaya oynadı. Burak. Orta alan çok boş. Ters taraftan gelen Okan. Şahin'le bir verkaç. Okan kaleciyle karşı karşıya kaldı. Şahin kötü vurdu. Güzel düşündü, kötü vurdu. Burak tekrar topla buluştu. Okan. Okan'dan Kamil'e. Ayhan'la oynadı. Defansta paslaşmalar. Okan. Burak. Şahin. Şahin faul bekledi. Hakem devam dedi. Ata. Faul. Onur. Kaleci Erol. Erol'dan uzun bir top. Aykut girdi araya. Ata. Emre ile paslaştı. Emre etrafında döndü. Pas verecek arkadaşını aradı. Kimseyi bulamadı. 3 kişi arasında kaldı Emre. Atakan topa takıldılar ve devam. Kamil Kubilay'a takıldı. Kubilay'dan çok iyi bir müdahale. Kubilay'ı yıkamıyorlar. Yüksel. Şahin Yüksel'e verdi pasını. Burak. Burak Şahin çok güzel düşündü. Şans da Şahin'in yanında ve gol geldi. 4 oldu. Brezilya 4-1 öne geçiyor. Dakikalar 23'ü gösterdiğinde. Kubilay şansını denedi. Bu sefer kaleye daha çok yaklaştı. Hakem korner dedi. İlk yarıda son anlara girmiş bulunmaktayız. Kubilay, Atakan. Atakan ortaya gördü. Ata'ya verdi pasını. Mehmet Ata. Emre. Yüksel'le kaldı top.
Kaptırılan top. Emre bu hatayı değerlendirebilecek mi? Direkten döndü. Ata tamamlayamadı. Atakan araya giren Ayhan. Aykut, Kubilay. Atakan, Mehmet Ata, Kubilay. Kubilay'ın şutu, kaleci Erol çok güzel çıkardı köşeden, top kornere gitti. Korner kullanılmak üzere. Emre topun başında, pasla kullandı. Tekrar Emre'de. Defansa oynanan top Okan kesti. Okan topu oradan çıkartamadı. Emre. Emre Yüksel'i atlattı. Kubilay. Kubilay kaleciye takıldı. Kubilay. Ayhan. Çok. Nutkumuz tutuldu. Bu goller nasıl kaçar? Ne diyeceğimizi şaşırdık. Defanstan çok büyük müdahale vardı ve top out'a çıktı. İlk yarının son düdüğü geldi. Ve bugün maçta NBA gibi küçük misafirlerimizi ağırlıyoruz. İkinci yarışı küçük misafirimizin vuruşuyla başladı. Kamil, Yüksel, Erol, Ayhan, Emre aldı. Kubilay ile oynadı. Kubilay etrafında döndü. Emre'ye verdi pasını. Emre'den bir şut. Out. Köşede topla buluşan Yüksel. Uzun attığı top. Ayhan, Kamil. Kamil'den kötü bir pas. Ezber oynadı. Gelmedi. Ata Yüksel'i. Yüksel'den çok büyük bir hata. Ata golünü attı. İkinci yarı golle başladı. İzmir Brezilya 4, Afet Gücü 2. Ata, Yüksel, Burak, Emre. Emre 3. golünü attı takımın. Kendisinin ikinci takımının 3. golü. İkinci yarıya çok hızlı başladı Afet Gücü, maçı 4-3'e getirdi. Burak. Brezilya ikinci yarıya kötü başladı. Oyuna adapte olmakta zorlanıyorlar gibi. Belki de skorun rehavetine kapıldılar. Ama maçta şu an durum 4-3. Şakaya alınacak bir skor değil. Fark 1'e indi. Yüksel'in kontrolünde top kaleci Erol'a kadar geldi. Erol uzun oynadı. Emre Yüksel'in üstünden aşırttı. Erol. Hoca itirazlar var. Hoca bekleyin dedi. Oyun devam etti.
Okan. Buraya yapılan hareket gol. Hoca indirekt serbest vuruş dedi. Çift vuruş kullanılacak. Topun gerisinde Kubilay ve Çağın Mert. Hakem onayları aldı. Kubilay dokundu. Mert vurdu. Yüksel'den sekti top. Afet gücü bu hata değerlendiremedi. Yüksel'in eline çarpan top, hakem el var dedi. Dakikalar 35'i gösterdiğinde maçta dengeler eşitlenmiş durumda. 4-3 Brezilya'nın üstünlüğü var. Yüksel'den kötü bir vuruş geldi. Kaleci Furkan hızlı oynadı. Mert. Mert'ten Atakan. Atakan'dan uzun bir top. Emre kafayla indirdi. İndirdiği yerde Okan karşıladı topu. Burak çok iyi atlattı. Devam. Burak gol. Burak topun gerisinde, Burak vurdu. Defansa çarpan top kornere gitti. Kamil köşe vuruşunu kullanmak üzere. Orta kimseye gelmedi. Emre Şahin'e takıldı. Ayhan. Ayhan'da çok güzel bir müdahale. Tehlikenin büyümesini önledi. Erol. Uzun bir top. Okan diziyle oynadı. Kamil. Kamil'in vuruşu Çağın'a takıldı. Kamil tekrar kaldırdı. Atakan, Burak. Burak rakiplerine geçti. Burak vurdu. 5 oldu. Brezilya 5-3 üstünlüğünü sağladı. Farkı 2'ye çıkardı. Golün adı Burak. Atakan. Tekrar bir uzun top. Karşılayan Ayhan. Kamil, Burak. Uzaklaştırılan top. Ayhan karşıladı. Emre'nin koşusu var. Okan'dan güzel bir topuk pası. Ayhan. Ayhan Kubilay'a takıldı. Devam. Okan, Ata. Ata çok güzel bıraktı araya. Emre Ata'ya düşündü. Ata kaleciye takıldı. Okan kornere çıkmasına izin vermedi. Hızlı oynadı. Karşılayan Aykut. Aykut Kubilay'la oynadı. Kubilay'dan araya çok güzel bir pas. Emre vurdu. Ve maçta durum 5-4. Dakika 37, maçta durum 5-4. Emre takımını sırtlamaya devam ediyor. Kamil korner çizgisinde. İçeriye bir top. Şahin. Kubilay'a Şahin'den kötü bir pas geldi. Kubilay. Kubilay bunu da harcadı. Kamil. Kaleci çok güzel aldı top köşeden. Mert. Kalecisine döndü. Aykut.
Yüksel, Mert geldi oraya. Maçta hızla, tempo daha da yükselmiş durumda. Faul. Aykut Emre Göksel'i indirdi. Ayhan kalecinin kontrolünde. Top tekrar Aykut'ta. Aykut'tan Çalın. Kaleci. Top Yüksel'de kaldı. Yüksel'den Kamil'e. Kamil'in kaldırdığı top. Çalın girdi araya. Ata, Kubilay. Ayhan uzun oynadı. Şahin unuttular. Şahin dışarı vurdu. Burak Şahin'le oynadı. Şahin Burak'ı indirdi. Kamil Çalın'dan seken top. Şahin yerde, oyun devam ediyor. Okan. Ata. Çok güzel bir gol geldi Ata'dan. Ata frikikten buldu golü. Dakika 48. Maçta 5-5'lik eşitlik var. Maçta son anlar 5-5 eşitlik var. Şahin vurdu. Kale paralel giden top out'a çıktı ve maç sona erdi. Maçın sonucu Brezilya 5, Afet Gücü 5.